Gaziantep Büyükşehir Belediyespor Karşıyaka'yı ağırlıyor. Misafir takım köşe vuruşu kullandı. Orta içeriye doğru. Kaleci kalesini terk etti. Top ağlara gitti. İlginç bir gol. Ahmet. Maçta henüz on ikinci dakika. Karşıyaka bir sıfır önde. Uzun kale vuruşu sonrasında gelişen bir başka Karşıyaka hata. Özgür vuruşunu yapıyor. Kalecinin üzerine. İlk yarı skoru sıfır bir. Karşıyaka'nın üstünlüğüyle tamamlanıyor. İlk kırk beş dakika. Görüntülerimiz ikinci yarıdan Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'da beraberlik çabalarını izliyoruz. Sağ kanattan gelişen atak. Ceza sahası içinde bir vuruş yerden ve zayıf. Kalecide kalan topu izledik. Kafayla aşırtılan top. Gol pozisyonu Türker. Atak sürecek. Yine Türker, harika bir gol. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor beraberliği sağlıyor. Maçta altmış birinci dakika. Bitti denilen pozisyon. Sonrasında gol geliyor. üç dakika sonrası ve o gün. dört dakika içinde iki gol. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor iki, Karşıyaka bir. Çok ilginç bir maç. Son düdük, üç puan Gaziantep'te kaldı. iki bir.